Evet arkadaşlar, bugün yepyeni bir video ile beraberiz. Bugün rootlu ve de rootsuz e, nasıl video çekilir onu öğreteceğim. Buraya S C R ücretsiz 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 olur yazın ve S C R Free'ye tıklayın. Bunu indirdiğinizde istediğiniz şeyi çekebilirsiniz. Video kanalı açıp videonuzu da koyabilirsiniz. Eğer e, telefonunuzun markası Samsung'sa hiç bir şey istemeden Mobizen for Samsung yazın. Şöyle. Şuraya gelin. Mobizen for Samsung yazıp karşınıza bu çıkar ilk başta. Buna tıklayıp istediğiniz Samsung cihazınıza video çekebilirsiniz. Evet arkadaşlar, e, bugünlük bu kadardı. E, bugünlük bu kadardı. E, bu sefer e, birazdan şarkı evreni videosu gelecek. O yüzden biraz hazırda olun.